Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ben Yağız ve kış sezonunun ritüeli olan şans çarkları kısmındayız. Bir ay normal şans çarkı, bir ayda süper şans çarkı çeviriyoruz ve önceki ayda süper şans çarkı çevirdiğimize göre bilin bakalım bu ay ne var. Tabii ki de normal şans çarkları. Geçen bölümlerden bir tanesinde ödül olarak bize bir şans çarkı vermişti ve otomatik olarak döndürtmüştü. Orada elli dört tane görmüştüm. Üzerine tabii yeni sezonla birlikte bir iki üç tane daha aldım diye tahmin ediyorum. Hemen hemen altmışa yakın normal şans çarkı çevireceğiz. Bence daha zaman kaybetmeyelim. Şu şans çarkı faslını bitirelim. Çünkü önümüzdeki hafta içi sizi çok değişik videolar olabilir. Bunlara yer açmak için bir an önce şu şans çarklarını bitirelim. Hadi başlayalım. Evet aga. Bununla birlikte elli dokuz. Hadi biz ona altmış diyelim ya. Arkadaşlar dört yüz kırk yedi, dokuz yüz yetmiş sekiz, dört yüz kırk sekiz milyon paramız var abi. dört yüz kırk sekiz. Çok iyi başladık. <laughs> Bayağı iyi başladık. Aa, yok muydu la o araba? Arkadaşlar o araba yokmuş bende. Güzel. Şimdi bir yandan çevirirken bir yandan anlatacağım. Ee, ben de ilk defa tanışan veya daha önceden videolarımın tamamını izlemeyen arkadaşlarımız muhakkak vardır. Onlar da sürekli soruyor abi bu parayı nasıl yaptın diye. Arkadaşlar oyun çıktığından beri oynuyorum. Yani iki buçuk senedir oynuyorum ve özel hiçbir şey yapmadım neredeyse yani. Hani artık müzayede evini de aylardır doğru düzgün kullanmıyorum bile. Birikti yani, iki buçuk senede birikiyor. Oyunda para kazanmak zor değil zaten. Yani görevleri yapa yapa, özellikle mesela eleyici oynadığınız zaman hem nüfusu çok fazla veriyor hem de daha hızlı level atladığın için parayı da daha fazla alıyorsun tabii. Ee, şans çarklarını da daha fazla almış oluyorsun. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Yani çıkmayan bir araba çıkmış olması gerçekten çok iyi. O Enzo Ferrari'ye şans çarklarının hepsini çevirdikten sonra bir gidip bakacağım abi tekrar. Emin olamadım bir anda. Biz o kadar şanslı değiliz çünkü. Aynı şekilde az önceki muhabbete devam ediyorum. Sol tarafta iki yüz doksan yedi seviye olduğumu düşünüyor olabilirsiniz ama onun yanında bir de yıldız iki yazıyor arkadaşlar. O prestij seviyesi demek. Oyuna ilk başladığınızda, bunu tekrar tekrar söylüyorum ama oyuna ilk başladığınızda o hiç olmuyor orada. Ve iki yüzüncü seviyeye geldiğinde bir yıldız yapıp sıfırlıyor seni. Ondan sonra üç yüze geldiğinde de iki yıldız yapıp sıfırlıyor seni. Yani bu ne demek oluyor? Ben şu anda yedi yüz doksan yedinci seviyeyim. Öyle düşünün. Aslında bayağı düşüğüm yani. Baktığınızda çok çılgın rakamlar var. onuncu prestij seviyesi falan var.
Hadi abi artık. Beşler meşler kurtarmaz. Bir de önceki şans çarklarından birinde bir iki kişi sormuştu sanırım. Ee, niye hani kornaydı veya işte kıyafetti, oydu buydu çıkmıyor. Arkadaşlar dediğim gibi dile kolay. İki buçuk senede ben o kıyafetlerin, kornaların, <laughs> onun bunun hepsini almışım. Onları aldığım için bana tek verebilecekleri şey para ve araba. Arabaların aynaları çıkabiliyor ama kıyafetlerin aynaları çıkmıyor abi. Aklınızda olsun. Bir kıyafet çıktığı zaman bir daha aynısı çıkmıyor abi. Abi biraz maymun işte olacak ama yani en azından yükseğe satabileceğimiz arabalar çıkarsan ya. Normal şans çarklarından çok daha fazla keyif alıyorum. Ee, süper şans çarkları ya ne bileyim ya. Bir de üç tane çeviriyoruz ya. Aslında daha iyi gelmesi lazım olan bir e, şekil ama e, biz de çok fazla şanslı olmadığımız için belki. Belki de oyunun kendi akışkanlığından dolayı artık bilemiyorum yani neydi akışkanlık ne demekse. Sanki daha bereketsiz gibi geliyor süper şans çarkları bana. Yani bunda daha böyle eziklerin şans çarkı, daha böyle halkın çarkı <laughs> gibi düşün. O olmasına rağmen baksana yüz elli bin falan veriyor yani. Ve daha hızlı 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 çeviriyoruz, böyle akıcılığı çok yüksek öbürüne göre. Ee, o yüzden normal şans çarkı benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü bir sebebi daha var bunun. Hani acıların çarkı diyorum ya, süper şans çarkına göre daha düşük şeyler çıkıyor genelde. Ama bu az çıkan, daha doğrusu daha dandik şeylerin çıkma ihtimali yüksek olan bir yerden çok iyi bir şey çıktığında da bu sefer ekstra fazla seviniyorsun. Öbüründe de kötü bir şey çıktığında tam tersi abi. Yerin dibine vuruyorsun ama bunda çok kötü bir şey. Ah, en kötüsü bu. Bunun altı yok zaten. Gene de aman boş ver diyorsun, geçiyorsun yani. Öyle bir psikolojik şey var. Var abi. Okut. Pek para kazanamadık. Ama o Ferrari bakacağım. Arada sırada tek tük çünkü olan arabaya eklediği oldu. Hatta daha önceden bayağı evvel zamanlarda arkadaşlar bu oyun çıktıktan sonra yanlış bilmiyorsam ve yanlış hatırlamıyorsam bir arabanın sende modifiyelisi varsa modifiyesizi çıktığında garajına ekliyordu. Ama artık onu yapmıyor. O yüzden de gene de emin olamıyorum. Hani oyunla ilgili bir sıkıntı mı oldu, ne oldu şu an? Bir an geçmişe mi döndük, ne yaptık? Göreceğiz bakalım. Bitince bakacağım abi oraya dönüp. Çok iç açıcı gitmiyoruz ama daha bir milyon kazandık.
Önemli olan zaten para var. E, elimde olan arabaları zaten hepsini okutuyorum, satıyorum. Of. Aga. Ne ettik biz ya? Abi alınabilecek en maksimum şey. Ya bundan bahsediyorum abi işte. Bundan bahsediyorum. Öbür tarafta süper şans çarkında bir milyon çıkma ihtimali çok zoru geçtim. Burada yani binde bir, milyonda bir lan işte on milyonu da aldık zaten. Bu abi. Harika. Bütün o aradaki açığı kapattık hem de fazlasıyla. Ne diyeceğimi ne dediğimi bile unuttum yani, düşün. Heh, hatırladım. Şimdi burada bana çıkan şeyler para ve araba. E, arabaların da zaten çoğu bende olduğu için arabaları da paraya dönüştürüyorum. Aynı arabaları tutmadığımdan mütevellit. E ne olmuş oluyor sonuç? Para. Tamamen para. Hani o parayı ne yapacağım? Turşusunu kurmayacağım sonuçta. Yani harcayacak bir yer kalmadı gibi bir şey. O yüzden abi olmayan araba geldiğinde ben artık yani son yedi sekiz aydır çok mutlu oluyorum. Olmayan araba geldiğinde. Çünkü dediğim gibi olan araba geldiğinde paraya dönüştürüyoruz. Aynen şu anda gördüğünüz gibi. E onun dışında bir de para gelebiliyor. Zaten bir şey gelemiyor ki. Yani daha çok muhabbetten so- ulan yüz yirmi beş gelseydi ya, muhabbetten sohbetten ibaret oluyor. Hani sonuçta eğleniyoruz, heyecanlı yaşıyoruz şans çarklarını çevirirken. Benim açımdan böyle geçiyor. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Bunu alt tarafta like atarak gösterebilirsiniz. Aga be, ucundan ucundan şunları versen çok çılgın rakamlar yapacağız ha. Desene abi boşan da semerini ye diye. Aa, oğlum çok ucundan ucundan kaçıyor ama. Tamam bir milyonu verdin de devam ettir de böyle bir rekor kıraydık ya. Bak gene yaptı. Neyse o bir milyondan sonra fazla ağzımı açmıyorum abi. Size de bir milyon çıkarsa siz de fazla ses etmeyin. Güzel. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bir şey demiyorum gerçekten. Bir şey demiyorum çünkü o bir milyon çılgınlıktı yani. Normal şans çarkından bir milyon çılgınlık. Ki o bir milyonu her şans çarkı çevirdiğinizde göremeyebiliyorsunuz. Bazen beş yüz bin falan oluyor. Orada sürekli bir milyon olmuyor yani. Eyvallah. Eyvallah. iki buçuk milyon oldu. Bu da iyi. Bu da iyi. Üsttekinden iyidir. Boş ver. O iki yüz elli bini vereceğim mi bana? Ah be oğlum. Şşt lan. Demir atma beş bine falan ha. Yapma be. Çok da ucundan gidiyor ha. Çok çılgın rakamlar kazanabilirdik yani.
Hop. Biraz artık e, sindire sindire açalım abi. Dur hızlı geçmeyelim. Yani şans çarkları bizi sindirdiği kesin de bir milyondan sonra. Neyse abi en azından yukarıdaki beş bini <laughs> vermedi. Bu da on yedi bin beş yüze gidiyor ama. Güzel, güzel. İşte bunu bekliyordum. Şimdi ne olduk? üç milyon olacak. üç milyon olmak üzere. dört milyon yapar mıyız be? Böyle yapamayacağımız kesin. Abi son şans çarklarına her zaman çok önem veririm biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun haricinde dört tane daha kalıyor. Çok iyi. Çok iyi abi. Gayet güzel. Hadi Yağız devam koçum. Aslan Forza. Daha düşüğü yok. Ufak ufak bal çalıyor. Ondan sonra ne yapıyor? Bal çalmış oluyor işte. Alıyor geri. O bir milyonla coşkuyu, heyecanı tavan yaptırdı. Sonra süründürüyor. Hadi lan. İki tane kaldı. İki. Hadi oğlum. Allah'ım verdiğin şeye bak ya. Sonuncu arkadaşlar. Sonuncu. Heyecan dorukta. Hadi be oğlum. Kapanış ol. Kapanış leş gibi oldu abi. Kapanışlara çok <laughs> önem veririm biliyorsunuz ama tekrardan bir toplayacak olursak üç milyondan fazla kazandık. dokuz yüz küsürdü biliyorsunuz. Ya üç milyon yüz bin falan kazandık. Gene çok iyi kazandık ki paraya ihtiyacı olmayan biriyim ben sonuçta oyunda. Ve dönüp şimdi o Enzo Ferrari'ye bakacağım abi. O kadar çok araba var ki dediğim gibi bazen gözden kaçabiliyorlar. E hepsini de modifiye edip kullanmıyoruz sonuçta. Aga. İnanmıyorum ya. Yani gerçekten yokmuş la araba. Çok iyi oldu bu ha. Bu çok iyi oldu. Yani o kazandığımız üç milyon yüz bini unutun abi. Hiç onu vermese bile sonuçta dediğim gibi ben artık zevkine çeviriyorum bu şans çarklarını. Bu Enzo Ferrari tek başına vermiş olsaydı bile benim için yeterli olurdu. Dediğim gibi sonuçta olmayan bir araba bu şans çarklarından çıkınca daha eğlenceli oluyor. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Şans çarkları dediğim gibi bir ay normal, bir ay süper şans çarkı şeklinde her zaman kış sezonunda devam edecek. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.